Otomatik kapı sistemlerinde özellikle yanak ayarlarda kullanılan switchlerde kırılmalar yaşanabiliyor. Bu bütün markalarda oluyor. Burada gördüğümüz bir Bft marka switch. Switchler genelde şu kısımdan, plastiğin olduğu yerden kırılır ve switch'in değiştirilmesi gerekir. Buna çözüm olarak şunu düşündük. Kullanmaya başladığımız 3D yazıcımızla buradaki plastik aksamları üretebiliyoruz. Bu bütün markalarda geçerli ya da ihtiyacınız olan başka plastik malzemeleri de üretebiliyoruz. Şurada gördüğünüz parça BFT'nin orijinal parçası. Şurası da bizim yeni ürettiğimiz 3D yazıcıda yaptığımız parçamız. Burada zayıf gördüğümüz noktaları kendimiz tamamladık. Bunlardan bir tanesi şurada bulunan switchlerin girdiği yuvalarda. Şuradaki tırnakları kuvvetlendirdik. Çünkü tırnaklarda da kırılma olabiliyor. Yayı tutan aksam kuvvetlendirildi. Buradaki parçaların kırılan noktaları, özellikle şuralar, bu kısma kuvvetlendirmeler yapılıp kırılmanın da önüne geçildi. Bu sistemi yaparken şöyle bir şey düşündük. Bu plastik parçamız kırık, içinde switchlerimiz var, yayımız var, her şey sapasağlam olmasına rağmen biz switch'i komple değiştirmek zorunda kalıyoruz. Yeni bir switch takıyoruz. Onun yerine sadece plastik parçayı alarak burada bulunan switch ve yayı ekleyerek switch'imizi yenilemiş, yani kırılan parçayı değiştirmiş oluyoruz. Bu da tamir maliyetini çok çok aşağılara çekiyor. Yay birincisi tam ortada duruyor. İkincisi şuradaki detayların hepsi düşünüldü. Switch tırnakları da tam olarak yerine oturacak şekilde ve sağlam yapıldı. Şu şekilde baktığımızda boşluk kalmadan çok rahat hareket ediyor. Kırılan bir parçamız olduğunu düşünelim bu şekilde. Burada switch'i komple değiştirmiyoruz. Şu switch'i alıp onunla değiştirmemize gerek kalmıyor. Ne yapıyoruz biz? Şurada çok basit bir şekilde şuradan eski switch'ten göstereceğim. Bu switch'imiz kırıldığı zaman ne yapacağız? Şurada tek bir vidamız var. Bu vidayı söküyoruz. Şunlar içinden çıkan switchlerimiz. Şurada nedir? İşte bizim üretmiş olduğumuz parça. Parçamızın yayını takıyoruz. Şu şekilde. Yay tam yerinde. Eski malzemeden çıkan switch'imizi takıyoruz. Çünkü yay ve switch'imiz sağlam. Sadece plastik aksam kırıldığı için değiştirmemiz gerekiyor. Bunu düşünerek şunları da tekrar yerine şu şekilde oturtacağım. Bunu da koyduktan sonra getirip Arka kapağımızı da kapatıyoruz. Bizim burada yay biraz yıpranmış. Ondan dolayı şu şekilde duruyor. Ama şu şekilde yaptığımızda switchlerimiz çalışıyor. Tabii bu eski bir malzeme. Soldaki switch'imiz de arızalı. Bizim switch'imiz arızalı değil. Sadece parçamız kırıksa plastik kasayı kullanarak bunu tamir edebiliriz. Bunun yanında şu içeride kullanılan switchler ve yay. Bunları da ayrı şekilde isterseniz bu şekilde set olarak alabilecekken isterseniz de sadece plastik aksamını veya sadece switch'ini ya da sadece yayını bizden temin edebiliyorsunuz. Şu şekilde parçalarımız. Switch'i toplu olarak almak istemiyorsunuz. Parçamız kırık sadece. Buradaki yapılmış, kuvvetlendirilmiş olan plastik parçamızı alıp mevcut sistemimizdeki switchleri içine aktardığımız zaman yayla sistemimiz çalışabilir. Veya switch'imiz arızalı. Sadece switch'i temin edebilirsiniz. Yayımızda problem var. Sadece yayı veya tam olarak istiyorsunuz, set istiyorsunuz. Çalışır durumda hazır bir set alabilirsiniz. Buna benzer parçalarda bulamadığınız plastik aksamlarda da bizden yardım alabilirsiniz. Teşekkür ederim.